Bu videoyu sadece yeterince oldlar anlayabilir. Öncesinde herkes yorumlara gitsin ve sadece oldların anlayabileceğini düşündüğü bir şey yazsın ve tabii ki de sonrasında kanala abone olmayı unutmayın. Bu ekranı hatırlıyorsan sen gerçekten bir fosilsin demektir. <laughs> Ya o kadar oldsun ki artık yani fosilleşmişsin demektir. Benim kullandığım bilgisayar bile Windows iki binden yok X P miydi neydi ondan başlıyordu. Ya ben çocukken X P vardı, doksan sekiz annemin iş yerinde vardı ama hatırlıyorum, evet o zaman ben de fosilim. Durduk yere fosil ettik kendimizi ya. Muhtemelen bundan yirmi otuz sene sonraki çocuklar bu olayı anlamayacak. Eminim ki hepiniz anlıyorsunuz şu anda. yirmi otuz sene sonra falan U S B olmayacak bence. Şunu anlamayacaklar bak. Doğru, yanlış, doğru. Hani ilk taktığın her zaman doğrudur ama çevirirsin olmaz, bir daha çevirirsin olur. Bunu anlamayacaklar abi. Bu nedir? He? <laughs> Gerçi çoğu arabada hala var da. Yani abi biraz oldluk istiyor ya. Çevirmeli kol, işte bununla camı açıyorsun. Hani eskiden şey vardı, bas bas diyor, o da diyordu ki yok benimki basmalı değil çevirmeli <laughs> falan. Abi çevirmeli. Gerçi hala arabalarda var ya bu. Yıl oldu iki bin yirmi beş, bir tane tuş koymuyorlar abi, hala çeviriyoruz. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı, oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Bundan muhtemelen yani Türkiye'deki yüz arabadan onunda falan vardır ya. <laughs> Abi kaset. Yani genel olarak kaset muhabbeti kimler hatırlıyor? Kimler bir kere bile kasetin oraya parmağını takıp böyle çevirdi? Abi o çok ayrı bir keyifti. Bak onu yaşayamadıysanız ben sizin adınıza üzgünüm. Güzel bir keyifti o. Ben kesinlikle şöyle büyüdüğüm için çok mutluyum, çok memnunum. Abi çamurda, sokakta, yerlere düşe düşe, kalka kalka büyüdük. Şimdiki çocuklar ama yani bak bütün gün telefon. Abi hayat telefonda değil. Hayat dışarıda. Gezeceksin, yiyeceksin, içeceksin, düşeceksin, bacakların kanayacak, her şey olacak abi. Ben o yüzden çok mutluyum yani. Son böyle yetişen jenerasyon benim muhtemelen. Ben çok mutluyum. İyi ki de öyle yetişmişiz. Peki şu oyunlardan hangisini oynadınız? Adlarını bile bilmeyenler vardır <laughs> aramızda. Soldaki soliter miydi neydi? Sağdaki pinball, sol alttaki paint. Da orada da bir şeyler çiziyorduk, oyun oynuyorduk. Sağ alttaki de mayın tarlası. Ve abi kaç yaşına geldim, şu mayın tarlasının mantığını hala çözemedim. Nasıl oynanıyor abi bu mayın tarlası ya? Öyle bir diyor, bir şey diyor, yandan bomba çıkacak diyor da ben anlamıyorum ki. Çocukken nasıl giyiniyorduk? Böyle giyiniyorduk. Ama şimdiki çocuklar nasıl giyiniyor? Böyle abi, model gibi hepsi ya. <laughs> Anlamadım, hepsi çok şık. Biz çocukken böyleydik. <laughs> Şöyle fotoğrafımızı çekerlerdi böyle çocuk kıyafetleriyle. Şimdiki çocuklar büyük insanlar gibi kıyafet giyiyor. Dünya değişiyor evet ama ben çocuk gibi giyinmekten memnunum. Benim mesela bir sürü fotoğrafım var böyle ayılı falan şeyim var, süveterim var. Akıllı telefonlardan önce hayat nasıldı?
<laughs> İşte bak bu kesinlikle benim abi. Ben tuvaletteyken çekmişler resmen fotoğrafı. Telefon yok bak, hatırlıyorum ta on beş sene önce, on sene önce falan. Tuvalete girdiğimde şampuanları dizerdim yanıma bilerek. Onların hepsini teker teker okurdum. İçinde ne varmış, nerede üretilmiş. Sonra diğerine geçerdim. Hani kitap okuyor gibi onları okurdum. Böyleydi abi ve iyiydi yani. Eskiden bütün içerikleri biliyordum. Şimdi bilmiyorum. Acaba şampuanlarda ne var? Şimdi genel olarak kaset olayını kimler hatırlıyor? Kasetten bir kere bile bir şeyler dinlemişler. Like atsın. Onlar saygıyı hak eden oldlar. Evet, saygı duruşuna geçiyorum karşınızda. Ama sizin de bana saygı göstermeniz lazım. Çünkü ben de dinledim. Abi kaset denen şey çok acayip bir şey. Bak şimdi teknolojiyi ben anlamıyorum. Ya bak bir tane şerit var kasetin içinde. Şu görüyorsunuzdur, siyah bir şerit. Ses onun içerisinde nasıl duruyor ben anlamıyorum ya. Kağıt var, ses var. <laughs> Nasıl oluyor abi bu iş? Ben mesela plakları da anlamıyorum. Bence plaklar bugünden daha ileriki bir teknoloji. Ya plastik bir şey var, tırtıklı böyle. Arasında müzik var ya. Nasıl oluyor abi bu iş? Aga be. Aga be. Bak şu an çok kötü oldum ya. Abi C D'lerin üstünde hangi müzikler olduğu yazardı. Hangi film olduğu yazardı. Hangi oyun içine atılmış yazardı. Abi ya. Peki şeyi kimler hatırlıyor? G T A San Andreas altı C D'ydi. Abi altı C D yükle yükle bitmiyordu ya oyun. Diğer C D'yi takın falan diye orada uyarı çıkıyordu. Hep de bir C D bozuk çıkardı zaten. Yükleme iptal olurdu. Peki ev telefonunuz var mı? Abi sormak istiyorum. Şu an galiba dünyada ev telefonu diye bir şey kalmadı. Türkiye'de ev telefonu var mı hala ya? sıfır üç yüz on iki bilmem kaç bilmem kaç arayan var mı? Ev telefonu düşünüyorum. Bizde bir on senedir falan yok. Ev telefonumuz yok. Nasıl oluyor bu iş? Yani var galiba da yok yani. Var mı sizin evde telefon? Şimdi okulunuzda tepegöz diye bir şey var mı? Abi gidin sorun öğretmenlere. <laughs> Tepegöz diye bir şey vardı. Kimya dersinde ya da bir şeyde falan böyle bir şey izleneceği zaman o geliyordu. Bunu böyle iki öğrenci getir <laughs> falan abi, onunla yansıtılır izlenirdi. Projeksiyonla bir farkı vardı galiba da onu tam bilmiyorum ya. Tepegöz diye bir şey vardı. Bu ne abi, masal gibi ya. Şu an sanki ben efsanelerden bahseden yüz yaşında aksakallı dedeymişim gibi hissettim. Aga hayır ya, bak ağlayacağım şimdi. İlk evcil hayvanımız neydi? Buydu abi ilk evcil hayvan. <laughs> Böyle saçma sapan bir şey vardı. İçinde köpek vardı, ölüyordu falan. Benim yoktu gerçi de arkadaşlarımın köpeğine bakıyordum ben. Bu ne garip bir şeydi ya. Yani bundan yirmi otuz sene sonra torunlarımız bize sorduğu zaman işte dede senin ilk evcil hayvanın neydi derse buydu diyeceğiz. Ve inanmayacaklar yani. Peki sakızların içerisinden şöyle karikatür çıktığı zaman kimlerde var? Abi içinden karikatür çıkıyordu ya bunların.
<laughs> Gerçi ben hiç okuyamıyordum da hep atıyordum çöpe. Karikatürlü sakız vardı abi, şimdi yok. Şimdi niye yok? Yani bu karikatürlerin basılması falan şimdi daha kolay bir teknoloji yani abi, bas gitsin. Peki cam şişeli zamanlar var mı aklınızda? Öyle bir şeyler hatırlıyor musunuz? Abi cam şişe vardı. Öyle kola, gazoz falan ne alırsan al onlar cam şişedeydi. Eskiden daha iyiymiş abi, mantıklı. Cam şişe yani, evet iyi. Vay be, hatırladım, anneannemin evinde falan vardı. Cam şişeden içiyorduk ya, doğru. Ya ben eskiye dönmek istiyorum. İnsanlar eskiden sosyal medya yokken birbirlerini nasıl engelliyorlardı biliyor musunuz? <laughs> Şöyle engelliyorlardı. Ya üstünü karalardın ya da o kişinin kafasını o fotoğraftan keserdin. Abi eskiden engelleme öyle. <laughs> Bence çok iyi ama. Bence bu sisteme geri dönelim abi ya. Herkes birbirinin fotoğrafını kessin. D V D defteri, C D defteri. Bak kafayı yersin ya. <laughs> Ben de şundan üç dört tane vardı. Bir tanesinde böyle sadece filmler vardı. Hatta filmlerin afişleri bile o C D'liğin içerisindeydi. Bir tanesinde oyunlar vardı. Bir tanesinde müzikler vardı. Abi ne günlerdi ya. Buradan böyle oynayacak oyun seçerdim. Açardım bu defteri, böyle oyun seçerdim. Ya acaba hangisini oynasam diye. O zamanlar Steam falan var mıydı yok muydu bilmiyorum ama işte oyun böyle indiriliyordu. Yeni nesil artık galiba çok kaydıraklardan kaymıyor gibime geliyor yani. Kayıyor musunuz? Ama şu iki kaydırağı da tanıyor olmanız lazım. Abi birisinde canlı canlı yanarsın, birisinde de full elektrik çarpar. Demek ki neymiş abi? Kaydırak mantıklı bir şey değilmiş ya. Acı çekiyoruz resmen, ben anlamadım. Eğlenmeye mi gidiyoruz, acıya mı gidiyoruz? Abi Nokia otuz üç on. Abi dünyanın en daş gibi telefonuydu. Ya onu var ya yere düşür yer kırılır bak, abartısız. Hala bazılarınızın evinde vardır otuz üç on ve çalışır. Gerçekten çok acayip bir telefon ya. Yanlışlıkla çok güçlü üretmişler <laughs> telefonu. Bununla yılan oynardık ya. <laughs> Abi. Şimdi size bir şarkı söyleyeceğim. Bakalım tanıyabilecek misiniz? <laughs> Bunu kimler biliyor ya? Bunun bir de böyle böyle dansı vardı. Böyle böyle yapıyorduk. Çok iyiydi ya. O zaman şimdi sadece oldların bileceğini düşündüğün eski müzikleri yorumlara yaz. Oradan açalım, dinleyelim, diyelim ki aga be bu da vardı. Şunun tadını sadece yapanlar bilir. Abi o şeyin iki koltuğun arasına örtü, oradan kendine böyle ev falan. Ama hakikaten kale gibi hissettiriyordu. Yani bunu yapmadıysanız ben bunun keyfini size an- ne kadar anlatsam anlayamazsınız. Yapmadıysan kardeşim git bir yap bak. Git öyle iki tane sandalye al, örtü falan, böyle kendine bir, bir şey yap orada. Çok zevkli oluyor. Bu gerçekten dünyanın en iğrenç şeyi. En iğrenç mouse. İnsanı sinir eder. Topu vardı ya bu mouse'un. İçinde top vardı, top.
<laughs> O böyle kirleniyordu. Çıkarıp yıkıyorduk, geri takıyorduk falan. Nasıl bir teknolojiydi ya bu? Acayip bir şeydi ya. İçerisinde top vardı, düşüyordu falan. Şimdiki gibi böyle şey değil. Lazerli falan değil. Böyle adam vurmaya çalışırdın, top mouse'un içinde kendi kendine dönerdi, vuramazdın adamı. Öyle zor zamanlardı ya. Eğer bir gün birisi bana sorarsa ki ya işte kasiyerlik deneyiminiz var mı? Satış deneyiminiz var mı? Hani paralı işler falan yaptınız mı? Bunu gösteririm ya. <laughs> Tabii ki yaptık. Ben bu oyuncakla da oynadım. Böyle satış işte kasadan geçirme falan biliyorum. Monopoly'den bilirim. Para işleri, bankacılık falan. Bankacılık yaptık yani. O oyunları oynadıysan abi o işlere hakimsindir. Al işte. Abi C D dedik, başımıza geldi ya. Bak şununla uğraşmak gerçekten bir sabır işi. Yani şu döneme denk geldiyseniz muhtemelen çok sabırlısınızdır. Sizi tebrik ediyorum sabrınız için. Abi çizik C D'yi çalıştırmaya çalışmak gerçekten çok zordu ve hani çalışma ihtimali de var. Öyle de bir sıkıntı var. Hani mesela çizik oldun mu çalışmayacak yüzde yüz diye bir şey yok. Çalışabilir. C D'yi alıp <laughs> yapıp tişörtümü silmedik. Suyun altında sabunla mı yıkamadık. Kolonya döküyorduk mesela, kolonyayla siliyorduk. Çalışıyordu. Çok garip bir şeydi abi bu, çalışıyor bu yani. Her şeyi yapıyorsun yine çalışıyor. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Sadece gerçek oldların anlayabileceği şeylere baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videolarda izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.